İsmim Özgür Budak. Özgür Elektrik Pano Sistemlerinin sahibiyim. 2014'ten beri bu sektörde çalışıyorum. Ağırlık olarak fabrika tesisatı yapıyoruz. Busbar sistemiyle ilk uygulamamızdı. Özel plastik daimi müşterim de 6 yıldır. Makinaların yerlerini değiştireceğini söylediler. Makinalardaki kabloların ek olacağını söyledim. Daha sonra teknik olarak ve risk gördüğüm için busbara yöneldim. O yüzden EAE'ye gidip EAE ile görüştüm. Onlar da sağ olsunlar bir arkadaş bize yönlendirdiler. Beraber gittik, keşif yaptık. Kullanacağım busbarların stoktan teslim edilebileceğini söyledi. Busbarların montajına başladık. Bir günde ayaklarını astık. 1,5-2 gün arasında da busbarların montajlarını yaptık. Kabloyla uğraşmak zor olurdu yani. Busbar daha rahat oldu. Yeni bir makine ilavesi olduğu zaman bir kutuyu çıkışıyla direkt bağlantı yapılabilir. Diğer türlü kablo çekeceksiniz, uğraşacaksınız. Yangın riski yok. EAE'nin teknik konuda bize çok yardımı oldu. Sürekli arkadaşlar bu konuyla alakalı ilk iş yaptığımız için bize destek sağladılar. Bu konuyla alakalı çok memnunuz. Sürekli de busbar yapmak istiyoruz.